Bana deseler ki Allah'tan korkmayan kimlerdir? Tek birini söylerim. Tek bir tanesini söylerim. Vicdansız. Çünkü vicdansız insan orman da yakar, ev de yakar, insan da yakar, Allah'ın sessiz kulları olan hayvanları da yakar. Vicdansız insan ciğer taşımaz, kalp taşımaz. Onların dini, imanı paradır. Sanmayın ki bunlar kendiliğinden o ormanları yaktılar. Bunlar sadece maşa. Onlar Allah hesap veremeyecekler. Allah bunun hesabını onlara soracak. Nasıl ki ciğerimizi yaktılar, Allah da onları yaksın.